Annene can var. Gel kur Spike'ı gel. Orospu çocuğu gel. Gel. Orospu çocuğu gelsene. Orospu çocuğu bir de kurabiliyorsun gel. Bacını sikeyim gel anasını sikeyim. Ananı eşekler siksin seni. Ya ne geliyorsun ne şey yapıyorsun. Döndür orospu çocuğu. Maymun orospu evladı.
Solda bir var ekranda ekranda.
Seçi var mı bro?
Yok kanki o orospu evladına verdim.
Tamam. Tamam, solda ekranda var bir.
Spike B'de düştü.
Al dön ya, al dön ya. Dön dön dön, süre var. Kitleme kendini buraya. İkisi de orada değil mi? Orada.
Kanka.
Ya orospu çocuğu bir sus da adamlar oyunu oynasın ya.
Spike bende. Ayakta kalan son oyuncu.
Bir sol bir sağ.
Son otuz saniye.
Amın çocuğu durmadan konuşuyor. Kanki alsana eğer ulti aç. Kursan. Ulti bassana direkt.
Yok kanka.
Son on saniye. Spike yerinde.
Can çekemezsin ha. Ultini aç bari de vurursa.
Biliyorum kanka.
Sen bu öyle al çıplak fotoğrafımı atacağım sana.
City oynar kanka.
Kanki adamlar çözer, oradan gitme.
City oynar onlar.
Oradan gitme, adam çözer.
Ya sus bir karışma amına koyayım oyunuma ya.
Çıplak fotoğrafımı atacağım sana hadi.
Titriyecekler.
At hadi orospu çocuğu. Sen zaten alışkınsın çıplak fotoğraf atmaya.
<laughs>
Beni korkutmaya başlıyorsun Reyna.
Karışmayın benim oyunuma amına koyayım.
O onun şişman anasını siktim çocuğu mu konuşuyor bu? Ha? Amına koyayım hambalı seni.
Evet.
Hambal orospu doğurdu seni. Şişman anasını siktim salağa.
Ya senin o türbanın anneni sikeyim Mardin'in Mazıda ilçesi.
Reyna bir şey sat da şunu al ya.
Oğlum abartmayın lan o kadar da.
Satamıyorum kanka.
Reyna, Reyna, Reyna.
Kandil lan bugün.
Bu orospu çocuğu açlıktan böyle ağzı kokuyor, alma bunu. <laughs>
Kandil, kandil mi bugün?
Yok bugün değil kanka.
Evet Berat Kandili. Lan bugün oğlum.
Mübarek günde anasını siktim onun ben.
Oğlum bugün geçti.
Oğlum kandile de saygı
Tövbe estağfurullah tövbe.
çocuğu. Ben küfür etmezdim böyle bir şeyde de anasını sikeyim ben bu adamın. Harbiden bu dinsiz harbiden yemin ederim. Türklere kurban olsun. Şakasız ha. Orospu bana. Orospu ya oğlum sayda git.
Jet oynasana adam akıllı kanka ya. Ha orada mısın? Arka geliyor.
Arka var lan arka.
Avucumda.
Ya her ikiniz oraya bakmayın.
Çiçekçi de O P.
Burada.
Helal.
Amına kodum çocuğu ya. Ya niye operatör aldım mesela? Bizi yavaşlatıyor. Balım.
Oğlum ben zaten yavaş oynuyorum ya.
<laughs> Senin ben amına.
Sen zaten o orospu çocuk.
Mal mısın? Ben entry miyim amına?
<laughs> Abi
Neyse sen.
Sonra bana seyircinin anasını sikeceğim zaman.
adam haklı, adam adam haklı ama adam lurklu amına koyayım. Adam chamber kanka.
Oğlum hayır,
Doğru söylüyor.
A
lurk, lurk atan.
Gel gel gel.
adam, adam, adam bir mahsun kırmızı gül orospu çocuğu.
Ya Reyna konuşma bak, seyircinin anasını sikerim şimdi ha.
Oğlum lurk atan, lurk atan karakterin mobil olması lazım.
Aa gerçek karşı karşıda şey var lan. Karşıda şey var şey var. Ulti var bekle chamber'ın ultisi var.
Senin gibi çocuğun amına koyayım orospu çocuğu.
Atın körü.
Babası yedi sülalesi daha tutmuş bana laf ediyor. <laughs> Mardin orospu. Gel gel birim.
Ya Jet elini kol.
Kanka niye gelmiyorsun amına koyayım Reyna?
Niye geleyim <laughs> oğlum?
Tamam birim birim bekle birim bekle. <laughs> Gel gel aşağı gel. Full.
Amına koyayım.
Bana mı diyorsun oğlum, ben ne yaptım?
Yok lan Reyna'ya diyorum onu. Orospu sattı gitti beni.
Ya onun, onun değil de şeyin anasını sik, tövbe estağfurullah. Bu Mahsun'u sik, Mahsun kırmızı gül, pembe gül.
<laughs>
Burası.
Bak burada bu arada ha. Orospu çocuğu bak burada.
Ne görecekler?
Helal. Yani var ya bak. Sizden olmasa gerçekten maçı satarım. Maçı orospu çocuğu hak etmiyor.
Bak birader O P ile iki aldık amına koyayım.
Emeğinize yazık.
Ha. Bu orospu çocuğu bir de jet alacaktı bize.
Amına koyayım. Amına koyayım.
Ananı sikeyim seni ben.
Amına koyayım. Amına koyayım.
<laughs>
Amına koyayım ne orospu.
Yedi vurmuş jet alacak.
Oğlum millet sana gülmüyor. Orospu çocuğu.
Keyifsiz köpek seni.
Amına koyayım ne oğlum? Yeni yeni kelime mi türettin sen?
Anasını Diyarbakır surlarını sikeyim oğlum.
Bacının amına kerpeten sokayım seni.
<laughs>
Ehehehe. Çok komik. Maymun orospu evladı. Babadan söylüyor bak orospu çocuğunu izleyin.
Ne görecekler?
Art geliyor sana bir.
Ömer abi sola dikkat et.
Benim gel.
Trap var bekle, chamber trap var.
Gözlerini kapat.
Kır şunu ya gel.
Ölmüş chamber.
Kim kurdu lan bu duvarı?
Adam şeyde kanka B-Link'te. Reyna Claw B'de.
Tamam.
kırk üç seksen. Senin kırk üç seksen diyen o hemşerini <laughs> götünden sikeyim. Orospu evladı.
Ya arka geldi, arka arka arka.
Kesin bunun babasıdır ha. O kırk üç seksen kesin bunun babasıdır.
Arka.
Kaldı.
Beyler.
Sarsıldım amına koyayım.
Beyler kesin kırk üç seksen bunun babasıdır bu arada, yemin ederim. Yemin edebilirim ama kanıtlayamam.
Hadi hadi.
Bak mesela Sage gitti O P aldı mesela. Anladın mı? Ne gerek vardı?
Ananın amını istiyorum, o yüzden gerek vardı orospu çocuğu.
O fakir anasını siktim sala. Sage'sin sen.
Amın çocuğu on beş yaş vurmuş hala konuşuyor ya.
Bana, bana bir şey eyvallah.
Çok komiksin bize orospu çocuğu. Gelin bir de şey yapalım.
Toparlanın.
Brim smoke atma kanki, smoke düşme.
Site'da oynamayın.
Karşı bu arada beş ulti ona göre.
Çekilin yolumdan.
dört
Gözlerini kapatalım.
Biri flash atıyor, o da onun üstüne smoke atıyor. <laughs>
Spike'ımız düştü.
Şimdi eğlenme sırası
Oo.
B'de düştü.
Seç bir duvar bir revive.
O P mi vardı bu şey? Odin mi almış orospu çocuğu?
Seç bana bir revive atsana.
Oğlum Jet nerede? Jet buradaydı.
Ya Jet sen anlan amını üstünden konuştum ya. Jet at.
Arka geldi.
Ne görecekler?
Ay kör olmuş vurulmuyor amına.
Spike B'de düştü.
Neyi yemedim birader? Her şeyi yedim amına koyayım.
Aynen iki
Odin oynuyor mal.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Bak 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 orospu çocuğuna bak. Dönseydim be Reyna.
Sağında var ha, hemen sağında.
Dönmesin ya. Sağ bekliyor zaten muhtemelen.
Sen ne yap biliyor musun?
Kanki adam oyunu.
Tam sola gitsin.
Ey orospu çocuğu sus, adam oyunu oynuyor.
Bir düşman kaldı.
O arkalamaya gitmediyse seni birinci cümle alem siksin bak. Aa, gitmesin. Helal lan sana.
Orospu çocuğu sus sus artık, adam oyunu oynuyor, konuşma amcık.
Kendimi üstün görmüyorum.
Gördüm oğlum ben adamı çoktan zaten. <laughs>
Gördün mü lan orospu çocuğu?
Helal lan sana Reyna.
Entry nasıl oynanıyor bak, gördün mü? Anasını siktim sana seni. Bir de gidecek bize jet alacak bak.
Orospu çocuğu ben ben seydim anasını sikeyim kime söylüyorum?
Aman
O da artık o, o da artık kime salladığını bilmiyor amına koyayım.
Amanı.
Jet sen on üç vurmuşsun ama sen bizim gönlümüzde yer fethettin kardeşim, hiç önemli değil.
Yo orospu çocuğu
Eyvallah
Bu orospu çocuğu Jet
benim gönlümde benim
eyvallah dayıcım.
alıp sekiz vursaydı çok teşekkür ederdim ona.
gönlümde fethetmedi mesela. Benim gönlümde bir dakika benim gönlümde yer fethetmedi mesela. Ananın amını fethetti.
Gözlerini kapatalım.
Sana onu yerden yere vurdum bu arada.
Bak bak sizde bu sene bir olsun saçma bu arada.
<laughs> O duvarı da kır, hemen sağındaki duvarı kır kır.
Can atsana Sage. Sage acil can. Acil can. Arkandayım. Arkandayım Sage.
Benim burası smoke atsana buraya.
Amına kodumun adamı can at.
Düştüm smoke da hayatınızı sikecek orada.
Hadi ya.
Seçil var mı?
Yok.
Ay ben yanlışlıkla ona ben çözdüm çözdüm.
Ya.
Dön la dön dön.
Vallahi Reyna ya.
Dön lan birader dön.
Kanka buradan nasıl döneyim amına?
Birim birim ulti atsana birim. Bir ulti at birim ulti at.
Koşarak.
Oğlum bu oğlum ya.
Atma diyor at.
Gel gel hadi gel girelim. Aa, aa adam.
Arka var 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 var. Burada oğlum adam burada.
Ananın amı mı var? Arka nerede var? Orospu çocuğu. Bir de orayı diyor ya. Adam gitti amına. Bak adamlar anasına tecavüz etti maymunun bak.
Son otuz saniye.
Helal olsun. Sakin sıksan alırsın ha onu.
Biliyorum biliyorum. Da canım az ya kanka, riske atmıyorum.
Diğeri e, Odin'di.
Nerede orospu çocuğu?
Odin'di.
Hangi bari silah al amına koyayım. Adam karşına çıksa vurar seni.
Nerede? Gel gel B gel gel.
Oğlum kurmanız lazım, time yok. Arka, arka geliyor.
Yetişmedi siktir et yet.
Arkanız geliyor.
Son on saniye.
Jet yetişme.
Chamber side aç. Sağ.
Bir düşman kaldı.
Arka gelecek o da. Aynen oradan gelecek büyük ihtimal.
Kanka O P alsana Jet.
Alma bir şey, bir şey almayın bir şey.
Gelsin şimdi orospu çocuğu.
Ama O P yok pardon.
Helal olsun size. Bak çok erken oynuyoruz. Biz yavaş oynadığımızda bu adamları alıyoruz.
Alın silaha. Yerde silah var.
Şaka maka bak bir şey söyleyeyim mi?
Reyna bir drop çıkar mısın dostum?
Chamber. Chamber kendine adam ol tamam mı oğlum? Adam sana kandil diyor, kandil günü sövüyorsun yani.
Eyvallah. O hala sekiz mi vurmuş bu an?
Bana sövmesen bile kime? Oğlum bak bak kime bak kime sövmen önemli değil de oğlum sen kandil günü ne için sövüyorsun?
Ananı s**eyim salak.
Geri zekalı orospu evladı.
A'yı oynasanıza kanka. A'yı oynayalım. Çok B oynadık.
Oğlum senin hiç mi utanman yok lan? Hiç mi oğlum korku senin?
Dur lan sesini açayım.
Çok B oynadık. A'yı oynar mısınız? Küfretmeyin artık birbirinize ama.
Shift oyna. Shift oyna.
Oğlum adam yayındayım dedi diye bu kadar. <laughs>
Oğlum adam
Yalanını
Au.
yayındayım demeden.
sikeyim ya. Yalanını sikeyim.
Jet yakın mı? Artta.
Solum var Jet.
Arta smoke atsana.
Attım kanka.
Benim uzaktan oyna kanki sen molly atarsın.
Bir, eee Chamber silah almaya gelirler oraya hadi.
Oğlum artık şu operatörü bırak amına koyayım. Arkam var Chamber.
Bir art var, bir solum var.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Molin de var, Molin de var.
Molly'm var aynen. Hiç oynama kanka. Molly oynarsın direkt. Sana gelir zaten o.
At molly amına koyayım, riske atma at.
Helal olsun size, eline sağlık.
Oh.
Bak ağzına bırakmışım Molly'yi.
Tamam tamam kanka.
Helal dedi ya.
Bir attın cuk ağzına girdi adamın.
Son sayı.
Oğlum sen sen abinle nasıl konuşuyorsun lan milletin arasında?
Alın silah al.
Oğlum oğlum gören gören diyecek line-up attı. Mübarek.
Oğlum adam bak bakmadan adam bakmadan attı.
Lumbal değil miydi lan o?
Bak oğlum bak görüyor musun bak nankör orospu çocuğu bak görüyor musun bak.
Bak yine küfür ediyor.
Nankörsün oğlum sen orospu çocuğusun sen. Adam attı aldı işte eli daha ne istiyorsun?
Oğlum ya sizce bu adam komik mi amına koyayım? Neye gülüyorsunuz ya? Harbiden komik mi sizce amına koyayım?
Şivesi senden daha komik kanka.
Tamam da amına koyayım maymun gibi şive yapıyor işte. Neresi komik?
Ya kes ananı sikerim ya.
Maymun orospu evlat.
Çekilin yolumdan.
Orospu doğurdu seni.
Başka bir şey yoktu, orospu çocuğu dağdan kaçmış amına koyayım.
<laughs>
Eee geldi.
Helal Jet.
Ya senin o ananı sikeyim orospu çocuğu. Senin o ananı avradını sikeyim.
Spike B'de
İlla Diyarbakır şivesiyle beni konuşturacaksın.
ne görecek?
Bacın amına koyayım sen. Orospu çocuğu.
Ne görecek?
Mıdıkız diyor sen yo.
Spike bende.
Kız diyor sen kız kuata şirin büyü vekşe va mardinli. Kız perçe. Kız perçe. Kulla tekro.
Geldi arka var.
Jet arka.
Spike bende.
Üf.
Dolduruyorum.
Hadi.
Can var mı lan yarram?
Git orospu evlat.
Lan var mı yok mu oğlum?
Yok orospu evlat sana yok.
Döndür oyunu. Atsana şunu sen iş.
<laughs>
Benim için atar mısın?
Senin için.
Oğlum
İyi. Oğlum. Neyse tamam hadi sağlık olsun, hadi hadi gel oynayalım.
Spike ben.
Onun anasını sikeyim. Gel direkt haydi gel benim.
sen git sen git ben geliyorum.
Tamam. Reyhan ama maçın başında harbiden senin vura, vuramayacağını Jet'in vuracağını zannettim helal.
Son otuz saniye.
Herkesi kendin mi sandın orospunun oğlu?
Ada ay adamlar çözüyor çözüyor koş la koş. Nar ikisi birden.
Oğlum açık çözme sesi vermiyorlar.
Tamam lafın gelişi dedim oğlum.
Ayakta kalan son
yüz altmış
Çözüyor
bir düşman kaldı.
çözdü.
çözüyor çözüyor lan çözüyor amına koyayım.
Şu operatör sevdan olmasa alırdık kanka şu oyunu ya. Şu anda gerçekten.
Arkanızdayım. Yani
Kanka üç vurdum amına koyayım. Hepsini ben mi öldüreyim?
Kanka ben de elli rounddur vuruyorum. Her el üç dört amına koyayım.
Sen öldüreceksin orospu
Ben
elli rantı bak bakayım kaç olursun amına koyayım.
çocuğu. Sen öldüreceksin orospu çocuğu.
<laughs> Senin ananı öldürürüm. Orospu oğlu. <laughs> Küfür ettiriyor kendine ya.
Oğlum ama bak sen yanlış yaptın ha bak vallahi yanlış yaptın.
Öyle öyle kusura bakma anana küfür ettim.
Ne?
Öyle öyle diyorum kusura bakma diyorum anana küfür ettim.
Sen ben de sana anlamak istedim kusura bakma.
senin olayın amına koyayım o zaman.
Gözlerini kapatalım.
Kaç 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 kaç.
Gözlerini
Kaç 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 ananı amına bomba atıyorlar.
Ya bak uzanıp ya ben geldim.
Kaç.
Ananı sever.
<laughs>
Bırak.
Beyler.
Ay girek amına.
Jet'e yüz kırk iki vurdum.
Ya dozun geri.
Üfleyen kazanır.
Yav.
Solunda.
Mermi değiştirirken yakaladım.
Arkam birim arkam. Birim arka.
Jet nerede Jet?
yüz kırk iki yedi kanka. Üfle arkada midde.
Birim arka.
Gitti.
yüz kırk iki yedi. Tabancayla vur ölür.
Ayakta kalan son oyun.
kırk vurdum amına koyayım.
Bak bak.
Q'un var, Q'un var.
Tabanca al amına koydum.
O zaman hile aldı.
Oğlum klasikle al amına koyayım, vuramazsın onu.
Vallahi esas atayım istiyorsan kanka yüz kırk iki vurdum onu.
Şşş, bir dakika kanka. Sakin. Sakin.
Kanka peki bir şey soracağım. Jet'e benim için çocuğu yapar mısın? <laughs>
Çocuğu.
Jojo.
Anneni sikeyim ya.
Çok erken ya. Birazcık beklesen alırdın abi be.
Hadi ister yayını alayım ister.
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
İste oyunu bitirelim hadi gel.
Abi şu A'ya girelim artık.
Oğlum bir işin ultisi var lan.
Bir için ultisi var ama aynen bence de A'ya girek.
Allah bence daha girmiyor.
Plant'ı alsak yeter.
A girin bak arttan arttan direkt
Arkalanıyor.
Oğlum yalvarırım buranı kazan.
yanınızdayım.
Bu maç uzamasın. Kafamı siktiniz. Hayatımı siktiniz benim.
Birlikte.
Birader midi salar mısın bana? Sal midi bana. Sal burayı sal sal.
Kanka mid sağ senin.
Dal koş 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 koş. Vurdum orospu çocuğunu koşsana.
Ne görecekler ki? Ne görecekler?
Görüm.
Oo daha iki kişi midde. Odin almış. Anasını siktim salağına bak hele. Ses geride oyna oğlum.
Gel can vereyim gel. Jet gel jet gel.
Şimdi şimdi şimdi. Üçü de artta.
O üçü de burada, üçü de burada, üçü de burada.
Üç.
Ananın amı ya.
Ayakta kalan son oyun.
Oğlum gitmeyin lan.
kırk yedi. Zaman oyna alır.
Geçti Ömer.
Bir, birini daha vursan ulti ver. Ulti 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 ulti.
Ultim var.
Oğlum niye zıplıyorsun?
Ulti ulti.
Zıp, niye zıplıyorsun? Amına kodum sana <laughs> niye zıplıyor?
Ya amına koyayım ya.
Ya oynayacağınız oyunu sikeyim ya.
Ulti atsa kazanmıştık ya.
Ya Seyit sen hala sekiz vurmuşsun. Anasını siktim sana. Hala konuşuyor mu? Orospu çocuğuna bak hele ya. Yüzsüz ya.
Taraf değiştiriliyor.
Suyu kustum monitöre geldi.
Uzatma.
Amına koyayım seni.
Bile yakalamayı.
<laughs> Adam mı vursan artık yani? Hani biraz en son zaten <laughs> üç bak bak <laughs> zaten O P ile üç üç kişiyi üç kişiyi bir elde vurdu O P ile amına koyayım.
Gel ana, ananın o tombul memelerini vurayım. Orospu çocuğu ananın o tombul memelerini vurayım. Gel buraya getir buraya.
O halden sonra yok amına koyayım.
Oğlum monitör bozuldu. Ananı sikeyim senin ya.
<laughs> Nasıl siktim bu oğlu?
Ben o sarı dişlerini sikeyim ya. Orospu çocuğu.
Tam tamına birader on altı eldir adam vurmadı orospu çocuğu.
Konuşma lan. Git hadi.
Neyse neyse dur biz de Odin alalım. Bir de biz o duyguyu tattıralım onlara.
Kanka B ise sana söyleyeceğim direkt asıl makineliye.
A var.
B'de hiç ses yok. B yine kalamıyor, hiç ses yok.
Halledecek. Sen mide baksana Jet. Salak Sage yine bıraktı gitti amına koyayım.
Kanka şey atacak, bir şey atacak kimse yok ya. O yüzden ay
Gözlerini,
He, ama tabii ki de senin için şöyle bir şey yapabilirim.
Biri smoke at.
gözlerini kapatalım.
Helal oğlum.
Taraf değiştiriliyor. Son sayı.
Bak biledirim. Sen şu midi sal Jet. Gel A'ya girelim bir daha birader. Gelin A'ya girelim bir daha seri bir şekilde. Sen arkaya bakma hiç, anladın mı? Mide bakma. Gel ben buradan pikleyeyim birader, lurkimi gerçekleştireyim artık.
Ya Odin'le lurk mı atacaksın? Amına soktu.
Mardinli işte orospu çocuğu.
Hı hı.
Ne diyeceksin?
Ne görecekler?
Hava orospu evlat karısını sikti böyle.
Ha gitsene anasını karısını çoluğunu çocuğunu siktiğim salağa.
Senin karnını sikeyim.
Kanka şey atsana.
Gel can vereyim gel. Ya ben senin karnını sikeyim orospu çocuğu konuş. Döndürelim oyunu.
Şuraya girin dayı. Birim smoke'ları atsana.
Hadi hadi hadi. Şöyle şey vurdum. Dönün bence dönün dönün amına koyayım. Dönsenize. Adam önünde.
Bir düşman geber.
Nerede?
İkiye teksiniz kanka. Gözünüzü seveyim şu adama.
Hadi Chamber Chamber Kürmanc Kurmanc ananın kuzigine sağlık Chamber.
Arka gelebilir. Backside gel. Arkan gelebilir. Main'e dikkatli olun.
Burası burası.
Tam Sabır arkan orospu.
Arka geldi Chamber. Arka geldi.
Bak. Bak sikeyim.
Helal.
Chamber من kuzzi diyor tekro من اخوات تانيو.
Bak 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 amına kodum eşeği
Peki atamıyorum
Konuşma anasını
seni, iki kişi vurdu be.
amına koydum.
siktim sizi hadi.
Bak iki kişi.
Kötü orospu çocuğun dediklerine bak ya.